Soğusun mu?
Heh.
Soğuk, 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 soğuk.
Evet.
La ma la. I, i, na.
Al bakalım. Şimdi Mete. Bakalım. Baban gelsin de Plus'a gidelim.
Hmm.
Mahben için şey alalım. Hepsi darmadağınık. Aktimelini neden içmedin yine? Hı?
Ama güzel değil.
Nasıl güzel değil? Bu sefer baban sevdiğinden aldı. Ötekinden değil o, başka.
Kapı.
Dur. Şimdi ilk önce matematik bitmemiş galiba.
O bit bitti ya.
sechs minus zwei. fünf minus eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Super, bravo.
O bit. Ben nasıl şey yaptım?
Çok güzel yazmışsın. Bravo. Bu muydu Hausübung? Bu mu?
Eee, e, e, bu altı bu da okula.
Bu okulda.
Bu altı.
Bu.
Bu altı bu.
Biraz schlampig yazmışsın ama.
Ama doğru.
Bir bak Safa yazmışsın. Sofa yazmıyor burada. Bence bunu bir daha yazmamız lazım.
E bu doğru. Bak. Ne yazıyor?
Tamam ama bak bir dakika. Bak bunu mesela Ausbessern yap. Burada ne yazıyor? Bak A yapmışsın buraya. Sofa. E niye iki tane Radiergummi var sende?
Abi ben bir tane bulmadım.
Bunu bir daha yaz. Sofaları güzel yazmamışsın anneciğim.
Bu, bu doğru.
Tamam ama güzel yazmamışsın. Hadi bir daha yaz bakayım güzelce.
Ben çok var dersin.
Hoppa!
<laughs>
Hı. Bak şimdi bu, bu şeyleri biliyor olman lazım senin. Sen bunları nasıl yazamadın?
Ama ben de olma.
Was ist das? Ja, wieso hast du nicht Oma geschrieben?
Ama
Bu lama. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni vlogumuza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Hemen size şöyle ne yaptım? Kamerayı açmadığım an şnitzellerimi paneledim. Birazdan kızartacağım. Bulaşıklarımı yerleştirdim ve ortalığı toparladım. Şimdi ilk öncelikle makineye çamaşır atacağım. İşten eve geldim. Hemen yemeğe durdum. Daha doğrusu Mete'nin birkaç Verbesserung'u vardı. Onları e, hallettik. Ve şimdi makineye hemen bir çamaşır atayım. Ondan sonra da bunlar güzelce yıkansın. Özgür geldikten sonra belki, bilmiyorum yani saat kaçta geleceğine bağlı. Dışarı çıkabiliriz. Plus'a gitmem gerekiyor çünkü. Ve e, o yüzden bilmiyorum. Yani Mete'ye mabbesi kopmuş. Onu şey yapmam lazım. Dediğim gibi Özgür'e bağlı biraz ama bakacağız. Eğer gelirse Plus'a gideceğiz. Gelmezse artık Allah kerim, aslında işi bitmiş. Ama kamyonun e, bir sensörü mü değişecekmiş, ne olacakmış? O yüzden biraz e, ne zaman geleceğim belli değil dedi. O yüzden tam bir şey diyemiyorum. Şu anda şunları hemen doksana atalım. Temperatür doksan. Açalım. Beyazları attım doksan dereceye. Şöyle hemen ellerimi yıkayayım. Sıvı sabun falan almamız lazım. Alışveriş yapmamız lazım. Lazım da lazım. Bir de anneme Amazon'dan şey ısmarladım ben arkadaşlar. Şarj ısmarladım. Şarj, yani telefona şarj ısmarladım. Ve e, gelir, o geldi bugün ama şöyle bir durum var. Ben evde olmadığım için postanenin Akpol istasyonuna bırakmışlar. Oradan almam gerekiyor. Evet. Bugün panjurları falan hiç açmadım. Öylece çıktım evden. Bir tek yatakları toparladım. Ay ay. Evet, Mete'nin çorapları burada.
Baba sandı, baba böyle yaptı.
Heh.
Ayaklarım yaptı böyle. Böyle.
Tamam.
Senin ayaklarım iyi.
Tamam. Hadi oradaki ufak lambayı aç sen. Karanlıkta oturma.
Ben böyle isteyeceğim.
Tamam. Evet. Şimdilik durum böyle yani canlar. Şimdi hemen bir çorba yapacağım. Ondan sonra tarhana yaparım büyük bir ihtimalle. Başka bir işim de yok şu anlık.
Ortaya ortaya çıktı. Eğer ben seninle evlenirsem bana aldatırım. Sen zor yapıyorsun. Kurban olayım, bu insan takıntılı bana. Bu insandan beni kurtarın rica ediyorum.
Evet arkadaşlar, şnitzellerim hazır. Biraz fazla kızardı çünkü babam telefon açtı. Babamla biraz konuştuk telefonda. Ondan sonra patateslerim hazır. Şimdi fasulyemi çıkardım ee, şeyden, dolaptan. Onun dışında çorbam hazır. Tarhana çorbası, bir de dünden pilavım var. O da gayet yeterli. Yemeklerim hazır. Ee, bakalım Özgür ne zaman gelecek? Çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız? Saat şu anda beş arkadaşlar. Şimdi ben de biraz oturayım. Ondan sonrasında tekrar görüşürüz. Biz dışarı çıktık, eve geldik, yemek yedik. Ve şimdi sizlere kamerayı açtım. Şöyle hemen kamerayı ayarlayabilirsem sizlerle alışverişi paylaşayım. Neler aldım. Bu arada dün yediğim fasulyelere çok yorum geldi arkadaşlar. Onlar taze fasulye değil. Fasulye de değil. Ee, fasulyeye çok benziyor. Aslında Çin restoranlarında olan bir ürün. Bu arada ben niye bu kadar kırmızı çıkıyorum şu anda?
Bir ürün e, ve ismi Edamame olarak satılıyor. Türkiye'de var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ama burada e, her yerde bulabilirsiniz. Şimdi alışverişe gittik. Neler aldım? Şöyle Finn Crips'in e, ekmeklerinden aldım. Bunlar diyet ekmeği de diyebiliriz aslında. Ondan sonra içecek aldık. Bir tane şöyle yine Vileda'nın, şunlar gerçekten çok iyi. Bunları kullandığımdan beri başka sünger kullanamıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Hatta öteki artık parçalanmak üzere ki parçalandı bile. Aa, yenisini alana kadar yine kıyıp atamadım. Bakın hemen göstereceğim size hatta. Bakın ne hale geldi. Ama yine de kıyıp atamadım. Şu anda atıyorum. Çünkü gerçekten artık şey oldu. Kahve aldık. Kinderriegel. Ondan sonrasında ıslak mendil. Daha sonra şöyle yoğurtlardan aldık. Kakao aldım Metehan. Bir adet limon. Daha sonrasında şöyle ekmeklerden aldık. Fırına atmalık. Yani aslında pek de güzel olmuyor bunlar ama normal semmel kalmamıştı. O yüzden bir adet havuç aldım. Daha sonra bir adet süt aldım. Ee, o sana şu Käsekuchenlerden aldım. Bunları seviyor, okula götürüyor. O yüzden üç adet bunlardan aldım. Daha sonra bezlerimi hallettiler. Cleva'nın kendi markasından bez aldım. Bunlar güzel de çıkıyor. O yüzden bunlardan aldım. Şöyle ikili şekilde. Fiyatı da bir altmış dokuz falan. Şuraya şöyle. Aslında bunlar cam silmeye çok güzel. Bununla ıslatıyorsunuz, bununla kuruluyorsunuz. Başka bir şeye de ihtiyacınız olmuyor. Ama ben normal mutfak bezi yapmak için aldım. Ondan sonra bir saniye. Başka e, Maxi King'ler aksiyondaydı, bir alana bir bedava. Kahve ve domates salçasıyla pil aldılar. Evet, bu poşetimiz bu şekilde. Zaten fazla bir şey de almadık. Gerçekten bir haftadır alışverişe gitmiyoruz. Öyle genel ihtiyaçları aldık. Ee, içecek. Ondan sonra brokoliler bir euroydu arkadaşlar. Bir adet brokoli aldım. Ondan sonra Özgür domates konservelerini doldurdu. Tost peyniri aldım.
Tekrar domates salçası. Bir de burayı toparlaması var. Yani eve geldiğimden beri daha oturamadım. Tekrar konserve. Tekrar kahve. Elma. Mete'nin elmaları. Her sabah bir tane elma yanına koyuyoruz. Bir adet patates. Ondan sonra e, multivitamin aldım. Gota multivitamin. O S C'den e, iki aldıktan sonra elli sent ucuzlaşıyordu. O yüzden aldım. Yani bir euro kar yaptım. Arkadaşlar. Çok kar yaptım yani. Tekrar domates konservesi, enerji içeceği, limon suyu. Yani market alışverişi bu şekilde. Onun dışında e, saçlarımı yıkadıkça şu an boya akıyor. Arkaları yeşilimsi oldu. Özgür de Oğuzhan da beni dürtüyor. Sarı yap diye ama ben e, dediğim gibi e, uğraşmak istemiyorum artık o saçlarla ve kuaför de pahalıya yapıyor. O yüzden bilmiyorum. Çok kararsızım. Her an yine her şey olabilir ama şu ana kadar iyi dayandığımı düşünüyorum. Ee, Oğuzhan Krabben Snack aldı. Yani yiyebilecek mi çok merak ediyorum. Çünkü yani Metehan bir tane Traubenzucker aldı. Ondan sonra bir tane yumuşatıcı aldım. Deterjan almadım. Daha var çünkü. Bir tane yüz temizleme bezlerinden aldım. Ee, bu sefer Oğuzhan'ın kullandığı kremin e, tubesini aldım. Bu şekilde direkt üzerine sıkabilsin diye. Öbür türlü eline şey yapma, yapıyor. Bilmem ne oluyor. Hem de bu, bu şekilde okula çantasına falan da koyabilir. Çıktıktan sonra da kullanabilir. Bir adet şampuan. Ondan sonra babamın ilaçlarını aldım. Ee, onları da kenara dolaba koyayım. Karışmasın. Ee, kurutma makinesine top aldım biliyorsunuz. Ve kokusu, içindeki kokusu hoşuma gitti. Üzerinde de güzel kalıyor. O yüzden bu sefer gittim büyük boyunu aldım. Çünkü deneme boyutu bitmek üzere. Şöyle deneme boyutu. Deneme boyutunun fiyatı da fazla bir değil yani. iki euro beş sent miydi? iki euro on beş sent miydi? Öyle bir şeydi. Daha sonra bir tane şöyle bir oje aldım. Ee, kurşun kalem aldım çocuklara. Metehan şöyle bir kurşun kalem istedi. Bir de renkli kalem var içerisinde. Böyle bu şekilde. Sadece şu radyo gummisi için aldı.
Ee, daha sonra kaş kalemlerimi aldım. Hemen iki adet tabii ki de. Bir de rimelim bitmişti. Şu e, Catrice'in normalde mavisini kullanıyorum. Ben lillasını aldım. E, Curl and Volume diyor. Fırçası bu şekilde. Bu şekilde fırçaları aslında hiç sevmiyorum. Ama öbürküler pek bir şey değildi. O yüzden almadım onu. Daha sonra tel toka aldım. Ve Metehan'ın kağıtlarını birleştirebilmek için şunlardan lazımdı. Bunların adı da ne bilmiyorum. Ee, gittim kadına Schnellhefter'ın ortasını gösterdim. Dedim bunu mabbesiz olanlar lazım bana. Çıkardı verdi. İsmini bilenler varsa lütfen yazın. Hatta Rechnung'a bakayım, belki yazıyordur. Ee, Heftstreifenmiş. Heftstreifenmiş arkadaşlar. Neyse, onu da öğrenmiş olduk. Evet, alışverişimiz bu şekilde. Hemen göstereyim. Böyle ufak bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Şimdi bunları toparlayacağım. Ondan sonra da zaten saat yedi oldu. Bugünkü vlog yetişmeyecek. Yarına bu vlog inşallah olmuş olacak. Şimdi hızlı bir şekilde dediğim gibi bunları yerleştirmem lazım. Ondan sonrasında bir daha bir şey yapmamayı planlıyorum inşallah. Şuraları bir toparlayayım. Ondan sonrasında makineyi daha kurutmaya atacağım. Ah, bakalım. Arkadaşlar, ortalığımı toparladım. Üzerimi de değiştirdim. Bilmiyorum acaba şu anda girsem mi, girmesem mi? Bayağı yeşilimsi duruyor bakın aktıkça. Işıkta belli oluyor mu? Çünkü evet, bayağı belli oluyor. Yani burada pek belli olmuyor da beyaz ışıkta çok belli oluyor. O yüzden büyük bir ihtimalle boyayacağım ama bugün mü boyarım bilmiyorum. Koyu küllü kumral soruyorsunuz çünkü devamlı ama yıkandıkça böyle e, yeşilimsi bir renk alıyor. Bakın burada belli oluyor. E, o yüzden bakın. Bakın baya baya uçları yeşil yani. <laughs> O yüzden e, sarıya dediğim gibi sarıyı çok seviyorum. Her an böyle dönesim de var. Boyalarım da var. Ama azıcık böyle bir kalsın diye istiyorum. Ya şeytan şu an o kadar çok dürteliyor ki inanamazsınız. Neyse, şeytana uymayacağım. Biraz daha bu şekilde kalsın diye düşünüyorum. Böyle bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.